Yurt genelindeki gençlik merkezlerinin 418.si İzmir'in Kınık ilçesinde törenle açıldı. Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu, gençlik alanındaki projelere aynı ruhla güç vermeye devam edeceklerini söyledi.
Bu ülkenin gençleri için Türkiye genelinde 417 gençlik merkezimiz var. İşte onun 418.sini de Kınık'ta hizmete alıyoruz.
9300 metrekarelik alanda spor salonları, kapalı yüzme havuzu, tenis kortu, müzik ve drama sınıfları, robotik kodlama atölyeleri oluşturuldu. İzmir'in Kınık ilçesi de Gençlik Merkezi'ne kavuştu. Açılışa katılan Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu, gençlere yönelik hizmetlerin hız kesmeden devam edeceğini söyledi.
Bundan sonra da yine aynı ruhla, aynı heyecanla bu aziz millet için, bu 85 milyonun her bir ferdi için durmadan, yorulmadan üretmeye, koşmaya devam edeceğiz. Türkiye bir spor devrimi gerçekleştirdi. Her gün dünyanın farklı bir ülkesinden mutlaka madalya haberiyle hepimiz sevince gark oluyoruz, mutlu oluyoruz. Spordaki güçlü yürüyüşümüze, gençlik alanındaki güçlü projelerimize yine aynı ruhla güç vermeye, bu anlamdaki çıtamızı her geçen gün yükseltmeye devam edeceğiz.
Merkezde öğrenciler için kodlama, enstrüman, resim ve spor kursları düzenlenecek.